Evet Bülent Efendi.
Buraya gel, buradan at, buradan at. Şşş. Sudan kaçırırsın bak. Hadi bakalım. Hadi yavrum. Bismillah. Allah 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 Allah.
Vay vay vay. Yavrum benim be.
Oo, yavruya bak be.
Allah.
Kaldırabilecek mi? Yardım edeyim mi?
Vay vallahi bu zor kalkar paşa.
<laughs>
Zor kalkar zor. Vay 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 vay. Bu zor kalkar hocam.
Şuraya at yine, oradan ayıklayalım.
Şöyle yapayım. Vay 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 vay. Kalkmıyor aga bu. Oo, harbi harbi kalkmıyor.
Ömer Ömer abi bunu senin için tuttuk bak, sana izleteceğim.
Vay vay vay.
<laughs>
Vay vay vay. Vay amca vay. Vay ulan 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 kalkmıyor. Yarısı kalkmıyor var ya ulan.
Vallahi mı?
Vay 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 vay. Vay efendi kalkmıyor burası benim. Vay.
Buyur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayı, hoş geldin.
Aleykümselam.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk amca. Balık lazım mı amca?
Bize de atı var mı?
Attım amca, bunları alabilirsin.
Alabilirim.
Poşet getireceğim bak.
Ben hoca var aşağıda. Ben çağırayım geleyim.
Tamam. Tamam çağır gel amca.
Hadi.
Hadi sağ ol amca.
Kemal abi ünün ta Biga'ya kadar gitti ha.
Vay vay vay.
Bigalı mısınız?
Yok, İstanbul'dayız.
İstanbul abi İstanbul.
Aa maşallah be maşallah maşallah.
Vay. Bilo.
<laughs>
Şşş.
Kemal abi.
Bilo.
<laughs> Kemal abi. Bugün bir de seni bırakmayacak. <laughs> Herkes birbirine haber salıyor.
Aa.
Balık tutan adam var. <laughs> Getirin kovaları. <laughs>
Hay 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 hay. Ya o ne diyor?
Tamam dur dur, müşteri çok dur.
Dur abi dur şimdi.
Hadi bakalım ben anlamam.
Gel dayı, sen doldurmayı bilmiyorsun dayı.
Abi geliyor hoca geliyor.
Tamam hoca gelirse doldursun dayı.
İmam geliyor hadi.
Tamam.
Hadi.
İmam? Ha maşallah.
İmam dua eder inşallah bize.
İnşallah amin inşallah.
Oo, onun sepeti de büyükmüş, doldurur sepeti.
Çok çok. Bu yetti sat imama.
Tamam imama da yeter.
Ha.
Köye de yeter, imama da yeter.
Hadi Rıdvan eğlenme Rıdvan.
Bütün köye yeter.
Rıdvan abi. Koş Rıdvan abi koş.
Böyle harman sonu sen bilmezsiniz. Saman çekeceğiz.
Hı hı.
Bir de buraya böyle geldim de o zaman böyle bir şey yok. Çınarlardan bir sürü yaptım.
He.
Hı hı.
Kemal.
Bir börtlemdiyse böyle poşet falan yok.
Kemal.
Tamam baba.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Buralara.
Yukarıdaki olayı hiç görmemişsindir ha.
He.
Bir girdik içeriye.
Var mı yok kadar?
Balıklar yüzümüze gözümüze çarpıyor.
Yapma.
Yapma ya.
Dur.
<laughs>
Abilere
Evet.
Rıdvan abi.
Ya ya. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Gel oğlum gel.
Haydi Rıdvan abi haydi.
Gel. Gel. Hadi.
Gel topla.
Oldu işin hadi.
Kemal Usta İstanbul'dan geldiğinde balık koymadım buralarda.
Elimizle sürüyle balık tuttuk orada geri bıraktık.
<laughs>
Ya avuçladığın yer balık.
Oğlum kalkmıyorum lan kalkmıyorum lan. Tam kalkmıyorum şimdi. Boşa çuvalara boşa böyle.
Getir oğlum poşetleri getir.
Selamünaleyküm.
Poşetleri getir.
Aleykümselam hocam.
Rastgele. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Bu ne ya buraları böyle?
Bak hayırlıya bak.
Yarısı ölü yarısı diri.
Abi bilmiyorum.
Bak. Yeter hadi doldur doldur.
Dolduracağız mı?
Sana tuttuk bunları hocam, sana tuttuk.
<laughs> Hadi
Doldur dayı, niye
Vallahi helal olsun.
hemen.
Hemen dolduralım.
Neye bekliyorsun dayı?
Hemen yeter getir.
Hemen dolduralım. Dur.
Poşetlere.
İçine bekliyorum. Rıdvan abi.
Dur.
Canlı Rıdvan abi benim.
Efendim abi.
Eyvah. Çıkar poşetleri. Bu arada ben.
Canlı.
Ver bunu bana.
Canlı canlı doldur Rıdvan abi.
Ha.
Ne?